Merhaba arkadaşlar, sizlere J7 Prime Samsung account şifresi kırma ve aynı zamanda ekran kilidi kırmayı göstereceğim. Ayarlar, oradan cihaz hakkında, pardon telefon hakkında sıfırla diyoruz. Oradan fabrika ayarlarına sıfırla diyeceğiz. Dön dersek farklı oluyor arkadaşlar, kapatıp açılıyor. Sıfırla diyoruz. Burada internet gerekli. İnternetsiz olmuyor. Tabii şifre girebilirsem. İnternete bağlı olmanız gerekiyor. Benim şu an internete bağlı değil. Bağlayacağım şimdi birazdan. Evet, bağladım arkadaşlar. Gel lan, kayıyor. <laughs> Şifrenizi unutmayın arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu kısımda tümünü sil diyoruz. İşte burada şifre istiyor. Mesela ben bu şifreyi birkaç kez denedim, denedim, denedim. Sonra şifre gitti. Yani bir yerden sonra şifre gidiyor. E-posta gönderme falan olay oluyor. İşte e-postanıza bakın diyor. Şifre değiştirin diyor ama bir yerden sonra blok oluyor. İşte o kısımdan sonra artık giremiyorsunuz. Hiçbir şekilde sıfırlayamıyorsunuz. Şifreyi giremiyorsunuz. Doğru olsa bile blok olduktan sonra mecbur son çare olarak. Şimdi arkadaşlar tuş kombinasyonu yapmalıyız. Tuş kombinasyonu da kapatma tuşu, güç tuşu ve ses açma tuşuyla birlikte oluyor. Aynı anda üçüne basacağız. Ama bunun için telefonun kapalı olması gerekiyor. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi telefonu kapatmanız gerekiyor, yoksa olmaz. Onun haricinde arkadaşlar biz sadece account şifresi unuttuğumuz için istediğimiz gibi telefonu açıp kapatabiliriz. Ama onun haricinde ekran kilidi şifresi unutursanız şarjın bitmesi gerekiyor kapanması için. Basıyoruz arkadaşlar. Evet. Continue diyoruz arkadaşlar. Ses açma tuşuyla yes diyoruz. Buradan arkadaşlar kapatma tuşuna basıyoruz. İlk baştaki gelen Factory Reset Now yazıyor. System Now. Reboot System Now yazıyor arkadaşlar aynen. Kapatma tuşuna basıyoruz yine. Reboot System Now. Bekliyoruz arkadaşlar şimdi. Şu an açılıyor arkadaşlar.
Galiba oldu. Basit arkadaşlar aslında. Dediğim gibi tekrardan diyorum, ekran kilidini unutursanız, ki ben bu daha önce başıma gelmişti. Ekran kilidini unutursanız şarjın bitmesi gerekiyor. Şarjın bitmesi için de kamera falan açarsınız. Ki 16 GB hafızası var J7 Prime'den biliyorsunuz. Pro'ların 32 olması gerekiyor. Kameradan video çektiğiniz zaman daha hızlı bitirebilirsiniz şarjı. Şimdi videoyu hızlandıracağım arkadaşlar. Şu an. İsterseniz siz bekleyip izleyebilirsiniz.
Till it's over, but until we do, it's sleeping too long.